Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sunucunuza nasıl OwO bot ekleyebileceğinizi göstereceğim ve özel birkaç ayarını göstereceğim. Öncelikle Discord sunucumuzu kurmakla başlıyoruz işe. Şöyle geldim. Kendim oluşturayım. Benim ve arkadaşlarım için deneme sunucusu diyorum. Sunucusu yazdım yanlışlıkla. Neyse, sıkıntı yok. Deneme sunucumu kurdum arkadaşlar. Sadece ben varım. Yeni oluşturdum. Şimdi metin kanallarına birkaç metin kanalı ekliyorum. Bunun sebebini birazdan anlatacağım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Buradan internet sitemize geliyoruz. OWO yazıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz. Beni davet et diyorum. Discord'a devam et diyorum. Buradan eklemek istediğiniz sunucuyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben deneme sunucusu seçiyorum. Tamamen güvenlidir. Yetkilendirebilirsiniz. Hiçbir problem yok arkadaşlar. OwO bot sunucuya eklendi diyor. Geliyorum. Buradan da yetkilendiriyorum arkadaşlar. Güvenlidir. Hiçbir problem yoktur. Kapat diyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi OwO botumuz sunucuya geldi. Hoş geldin OwO bot diyelim, hatta şöyle bir, bir iki bir şeyler yapalım. Evet. Şimdi bu kanalları niye oluşturdum? Arkadaşlar, OwO botu genelde sunucunuza eklediğinizde OwO botun yazabileceğiniz, yani OwO bot, OWO'dan cash oynayabileceğiniz, V C F vesaire oynayabileceğiniz özel kanal olmasını isterler. Yani mesela genel chat'e OwO cash yazmayı engellemek isterler. Ya sadece OwO için açılan metin kanallarında OwO botun kullanılmasını isterler. Bu ayarın nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, OwO botun ben genel genel sohbette kullanılmasını istiyorum. O yüzden diğer kanallarıma geliyorum. OwO disable all yazıyorum. OwO kanalda kullanıma kapatıldı. OwO disable all yazıyorum. Kapatıldı. O OwO disable all yazıyorum arkadaşlar. Disable all yazıyorum ve OwO bu kanalda kullanıma kapatıldı. Genel chat'e geliyorum. OwO cash yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada benim OwO cash'imi söylüyor arkadaşlar. Aşağı kanala geçelim ve OwO cash sorgulamasımızı yapalım ve diyor ki bu kanalda diyor bu komutu, bu botu kullanamazsınız. Gördüğünüz gibi sadece genel genel sohbet, hatta bunun adında OwO OwO bir yapalım hatta. Sadece OwO bir kanalında OwO oynayabileceksiniz. Diğer kanallarda işte sohbet, muhabbet, normal kelimeler yazabilirsiniz mesela. Bunda da yazabiliyorum. Bunda da yazabiliyorum. Bunda da yazabiliyorum mesela. Ee, OWO'yu sadece bunda oynayabiliyoruz. Şimdi bunu aktif hale getirmeyi göstereyim size. Buraya bu sefer OwO disable all yazdık ya, bu sefer de OwO enable all yazıyorum arkadaşlar. Bu sefer bu bot bu kanalda kullanıma açıldı diyor gördüğünüz üzere.
Şimdi hemen OwO cash'imizi sorguluyoruz. Gördüğünüz gibi az önce sorgulayamadığım yerde bot geri kullanıma açıldı. Hani bunu OWO iki yaparsınız mesela. Hani e, atıyorum aktif unuttunuz. Mesela işte OWO'nun kullanılmasını istemiyorsunuz sunucunuzda. OWO disable all yazarsınız. O kanalı OWO kullanımına kapatırsınız. Açacağınız zaman da OWO enable all yazarsınız ve botu o kanalda kullanıma açarsınız arkadaşlar. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.